Yani esas öğrenmemiz gereken o kadar mı var? İki rekat namazda kaç mesele var? 10 mesele var değil mi? Nerede yazıyor biliyor musunuz bu? İki rekat namaz mesele Halebi Sagir'de yazıyor. Halebi Sagir var, bir de Halebi Kebir var. Onda bir de şerhi var yani. Şu. Bunu yazan bizzat İbrahim Halebi Hazretleri Fatih Camii imamıydı. Bir gün Fatih Camii'nin Cuma kubbesi kurşun dökülüyor. Kubbe açılmış, tekrar kubbe yapılacak bir daha tadilat başlamış. O de oranın kendisi resmi Osmanlı zamanında imamı. Büyük fukahası. Halepli Allah alem. Halep tarafına gelmiş, Suriye tarafına gelmiş. İbrahim Halebi Hazretleri. Onun kabri nerede olduğunu bilir misin hocam?
Şehitlik.
Hangi şehitlik? Sakız Ağacı'nda. Şehitlik o bir taraf. Sakız Ağacı'na girdiğin zaman da aşağı doğru solda. Değil mi? Mübarek kabri. Öyle tevazu, öyle ihlaslı bir zatmış. Nakşibendi tarikatı mensup. Ondan sonra camiye koşarak gelmiş. Gençler duyuyor musunuz beni? Gözünüz bende olsun. Kapıya bakmayın. Şimdi İbrahim Halebi Hazretleri koşarak gelmiş. Yağmur başlamış. Demiş ki efendim nereye gidiyorsunuz? Acele bir şey varsa biz de gelelim. Dedim. Yok yok, caminin halıları ıslanmasın. Onun için koşuyorum. Namaza millet ıslak halının üzerine namaz kılacak. Caminin halı niye ıslansın bu? E demiş caminin kubbesi tadilattaydı. Onun ıslanmasın demiş. Kubbe kapandı demiş. Yani siz kubbenin kapandığını şu an bilmiyor musunuz? Cami yani bu değil mi? Estağfurullah ben bilmiyordum dedi o da. Hocam dedi gerçekten Allah söylüyorum. Şöyle şu mübarek kafanı şöyle kaldırıp bakmadınız mı kubbeye doğru? Deyince evlat biz bu dünyaya elif gibi olmaya gelmedik. Vav gibi olmaya geldik demiş. Meşhur söz oradan kalmadı yani. Biz bu dünyaya elif gibi. Elif Allah'ın birliğinin tekliğini bildirir. O ayrı mevzu. Oradan bahsetmiyorum. Ama dik kafalı olmaya gelmedik. Burada nerede biz bu mevzuya? Yani alim olan bir zat tevazu ehli olması lazım. O tevazu ehli olması gerekiyorsa insanlar da bunun bir şey alması lazım. İnsanlar da karşı insana dik kafalı davrandığı zaman da seviyesini ortaya koyar Allah katında. Halbuki tevazu olması lazım. Onun için men tevâzâ lillahi rafa'ullahu. Ondan dolayı alim olan insanların hanı alimlerle fazla geçinemez. Niye? Sırf o ilminden dolayı, ona tevazu göstermesi lazımdı. Gösteremiyor. Hakaret ettiği için hiç geçinemezler. Hiçbir alimin, hiçbir tane kolay kolay bak, hiçbir alimin hanımı hiçbir zaman yanında olmaz. Olmamıştır. Hep karşısında olmuştur. Sırf o tevazuyu beceremediği için. Çünkü ilim Allah'ın sıfatıdır. Ehli insanlar herkes geçinemez. Yani hoş alim olur, tevazudur, ahli alçak gönüllü, edepli olması lazım ayrı mevzu ama yani kibirli olmayacak, kendini beğenmeyecek o ayrı mevzu. Allah cümlemizi muhafaza etsin.